Merhaba, 12 Mayıs 2024 Pazar günü İstanbul Çatalca'daki gezimize devam ediyoruz. Şu anda Ferhat Paşa
Tamam.
Hamamönü'ndeyiz. Hamamönü mevkiindeyiz daha doğrusu. Şu anda bir atlı beygirlerin döndüğü, daha doğrusu atlı beygir değirmenin olduğu binanın tam ortasındayız. Hatta değirmen taşının da izinin de önündeyiz aslında. Değerli Hüseyin Bey'den bilgileri almak istiyorum ben.
Şöyle, tabii biz burada bunun nasıl olduğunu görmedik.
Bildiklerinizi. Görmediniz.
Yani burası sonra üstü kapalıydı, sonra yıkıldı. Tabii ki eski bina görmedim ama babamlar, dedemler anlatırdı burada atla değirmen olduğunu. Hatta babamın arkadaşı bunu parayla satın almış. O öbür değirmenlerin sahibininmiş bu da. Yani o su
Ha, değirmenlerin devamı aslında başka versiyon.
Hmm.
değirmenlerinin sahibi. Tabii oraya insanlar gitmesi, fakir insanların gitmesi zor oluyor. Burada gariban takımına daha çabuk hizmet yapmak için, çünkü öbürleri şehir dışında. Hava kar oluyor, yağmur oluyor, gidemiyor. Burada şehir içinde olduğu için daha böyle fakir insanlara hitap etmek için kurulan değirmenler bunlar. Mahalle işlerinde.
Anlıyorum. Burada başka bir odaya falan sahip değil herhalde. Sadece şöyle bir çeper var.
Bu oda olmaz zaten. Burada atların işte
At dönecek de belki depolamak için belki başka şeyler de olabilir diye düşündük.
atların nereye konuşlandığı belki yan taraftadır.
Evet, nereye dönecek? Evet.
Onun da bir inceliği vardır, bilmiyorum yani. At atı gördüğü zaman belki de yürümeyebilir bilmem ne.
Evet.
Onun için de gizli bir yere konmuş olabilir arka tarafta. Çünkü o zamanlar buraları boşluk.
Tabii.
Şimdi doldu her taraf bina oldu. Bu açıdan
Şimdi ben bir şey sorabilir miyim?
buyurun.
Sor tabii.
Kamera arkasından. Burası Hamamönü mevki geçiyor.
Hamam.
Burada bir tarihi bir hamam mı varmış üstadım?
Var tabii hamam.
Buraya yakın mı acaba?
Pardon, özür dilerim.
Tamam, önemli değil.
Buraya yakın.
Hamamdan bahsediyorduk.
Şimdi hamam, tarihi hamam. Burada 4. Mehmet, yani Avcı Mehmet Viyana kuşatması falan gidildiğinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya git diyor, Viyana'yı al gel. O da kendisi Turan Sultan'ın oğlu. Avcı kendisi. Burada Kalfa Köyü var. O Kalfa Köy'de avcılık yapıyor. Bütün haremini oraya getiriyor. Kızlarını, karılarını oraya getiriyor. Viyana'da harp yaparken bizim askerlerimiz, o burada keyfini yapıyor. Yani padişahı kötülemek için demiyorum da sonra alamayınca Merzifonlu Mustafa Paşa'nın kafası şimdiki sizin Edirne'de güreşlerin olduğu yerde kesiliyor.
<laughs> Belgrad'da. Hı hı. Hı hı.
Çuvalla oraya getiriliyor. O zamanlar tabii ava gitti, geldi, hamam yapacak ya, hamam yaptırmış buraya. Hamam önüne.
Hmm.
Ondan sonra o hamamda da ayrıca Kabakçı İsyanı diye bir isyan vardır. Kabakçı Mustafa Paşa orada atla giriyor içeriye, tamam mı? Fakat çok büyük bir şeyle karşılaşınca oradan kaçıyor. Yani hamamdan kaçıyor.
Hmm.
Tarihte öyle yazar. Şeyden, Wikipedia'dan bakabilirsiniz yani Kabakçı Mustafa Paşa.
Hı hı.
Hatta orada İnceğiz köyünün yanındaki köyün adı Kabakça'dır. Kabakçı Mustafa Paşa orada ordusunu toplamış. Ondan sonra gitmiş işte şeyi basma, Topkapı Sarayı'nı, tamam mı? O hamam da o zaman yapılma. Yani sen nasıl veriyorsun da kendin gitmiyorsun da burada şey yapıyorsun da ordu Viyana'da bütün dünyaya rezil oluyor davası var o zamanlar. Olay bu yani. Hamamı o zaman yaptırmış. Buraya çok sık gelirmiş. Aşağı yukarı 20 sene mi 15 sene mi ne kalmış iktidarda. Annesi idare ediyor Turan Sultan İstanbul'da.
Hı hı.
O burada keyif yapmış yani.
<laughs>
Sırf hayatı avcılık. Avcı, şeyde de vardır onun köşkü.
Yani meslektaşınız bir anlamda.
Edirne'de.
<laughs> Evet.
Tabii Edirne'de.
Edirne'de biliyorsunuz güreşlerin
Av köşkü vardır, evet.
Evet, saray için.
orada da vardır yani.
Evet, bizim Edirne'nin tarihinde çok önemli bir mimari formun değiştirmesinde de bir etkisi var. Şimdi Sıdıka Hanım, sizden genel olarak bu yapının mimar gözüyle değerlendirmesini alıp kapatalım.
Mimari.
Kısaca.
Yapının girişine baktığımız zaman ahşap bir hatıl görüyoruz. Geniş, uzun genişlikte bir lento.
Lento.
Çok büyük olduğunu görüyoruz. Bunun sebebinin de aslında önünden atların geçtiği, yani altından atların geçmesi için bu kadar uzun olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda bazı pencereleri var ön girişlerinde. Belki de bu açıklık biraz daha aşağıda, daha sonrasında belki de uzatıldı. Çünkü yine buradan bir hatıl geçiyor.
Olabilir.
Yapının bazı kısımlarında çağdaş malzemenin kullanıldığını görüyoruz. Onun da çok da iyi olduğunu görmüyoruz zaten.
Sıva yap.
Yapının üst kısmı, çatısı tamamen çökmüş. Tamamen yok. Şu anda bazı kısımlarında da yine istilalar görünüyor.
Hı hı.
Bu şekilde. Zeminde ise zaten hala da dönme izini görüyoruz. Şu an videoda tam olarak görünüyor mu bilmiyorum. Ve evet, şuradan da görebiliriz şu açıklık.
Şöyle şuraya bak.
Ve de yapının tam ortasında da bir taş görüyoruz. Değirmen taşı olduğunu tahmin ettiğimiz bu taşta. Hani bir kısmı, evet.
Tabii o öyle taşların içine şey oturtturuluyor, üstüne taş konuyor.
Tabii. Şurada da bir, hatta şurada bir şey açıklığı da var. Tabii kapanmış şu an, tam olarak belli olmuyor.
Tabii o
Şuradaki izini de görmektesiniz.
tabii belli.
Bu şekilde.
O belli. Onun içine oturtuluyor şey, demir. O demirden döndürülüyor.
Yapının güncel hali bu şekilde. Ne zaman yapıldığını da bilmiyoruz henüz.
Ne zamana kadar kullanıldığını da bilmiyoruz. Ancak hala da yapının bazı kısımları durmakta ve ayakta.
Tarihini
Trakya bölgesinde de gördüğümüz tek atlı değirmen yapısı.
tahtaların eskiliğinden, yani eski, çok eski olduğu.
Belli. Teşekkür ederiz size de.
Tabii.
Benim aklıma başka soru gelmiyor çünkü.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, ahşapların yaş analizinden genellikle tarih öyle yapılır.
Evet.
Evet.
Tıpkı Kilitbahir Kalesi'nin yaş tayinin yapıldığı gibi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.